Unutabilmek zamanın en acı hançeridir. Her hatırladığında bir çividir batar kalbe. Ve beklemek yaranın sargı bezidir. İyileştirmese de. Beklemenin bedelini mi soruyorsun? Ne yaşatır, ne öldürür beklemek. Bazen yenilir, bazen vazgeçeriz. Ama her vazgeçiş bir bedel ödetir yüreğe. Bilirsin sevgilim, kalbe girdi mi aşk, seveni ne yaşatır ne de öldürürmüş.
Yıllar yıllar önceydi. Gündü, geceydi. Belki de dündü. Bir Nisan sabahı günlerden bugündü. Bir bahar perisi çıktı karşıma. Çiğdemler açtı ellerimde. Gülümsedi gökler bize. Sanki baştan kuruldu dünya. Saydım içimden. 1, 2, 3. Zamanı saymak nasıl da güç. 1, 2, 3. Bitmesin istediğim zaman unutulmaz bir andı. Seni görene dek çıkamamıştım karanlık hücremin eşiğinden. Gönlümün beşiğini sallamamıştı hiç kimse. Hiç böyle kokmamıştı bahar. Bulur bulmaz seni güneş hiç batmadı, akşam olmadı. Gözlerimde vakit hep o vakit. Kuşlar kalbimde çırpınıyor. Kanıyor içimde güller. Yeşertiyor günü sümbüller. 1, 2, 3. Sen geldikçe aklıma zamanı saymak nasıl da güç. 1, 2, 3. Ve baksana nasıl geçiyor bir ömür. Merhaba diyor ağaçlar. Bakışlarımda kayboluyor zaman. Kelimeler içimden ince ince seni sayıyor.
Yıllar, yıllar önceydi, gündü, geceydi. Belki de dündü. Bir Nisan sabahı, günlerden bugündü. Seni görünce çarpıştık önce. Kaldırdım kalbimi düştüğü yerden.
Çiziyor gözlerin her zerreme aşkın en saf halini. Sadece ikimize var oluyor zaman. İçim sen diye sayıyor. 1, 2, 3. Zamanı saymak nasıl da güç. 1, 2, 3. Unutamadığım bir gündü. Sanki hala dün. Aklımdan çıkmaz ki o gün. Gökyüzüne gerdiğin şemsiyen aşkımıza kanat olmuştu. Sen gülünce gönlüme yuva kurdu kelebekler. Ve aşkın seyrine daldık. Gece gündüz düğümlendi sözler. Dallarıma sevgi konunca bir türkü tutturdu yağmur. Sevgiyle boyandı hislerimiz. Ve bahar kalbimi sonsuza dek sana açtı. 1, 2, 3. Zamanı saymak nasıl da güç. Yine de saydım. 1, 2, 3.
Bir gün sayamadığım zaman gibi baharda geldi geçti. Bir peri uçtu kalbimden, kurudu ellerimizde çiçekler. Yıllar yıllar geçti üstümüzden. Kavuşmalar sarı bir hummaya tutuldu. Beklemeler kanamalı bir aşka.
Başka bir gün. Belki başka bir hayatta. Ellerimde şemsiyen. Yine bir Nisan sabahı. Çıkacağım karşına. 1, 2, 3. Aşık olunca, aşık olunca. Zamanı saymak nasıl da güç. 1, 2, 3.